Arkadaşlar merhaba. Günlerden L R F kanalına hoş geldiniz. Bugün bilgim ve tecrübem dahilinde e, bir takım L R F ile ilgili aji avıyla, yani istavrit avıyla ilgili bilgilendirici bir video paylaşımı yapacağım. Meralarda sık sık sorulan sorular var. Umarım arkadaşlar bu videoyu izleyip kafasındaki soru işaretlerine çözüm bulurlar. Ee, ilk etapta şöyle bir şey söylemem gerekiyor. Ee, çok tartışılan bir konu, florokarbon şart mı, şok düğümü şart mı diye. Ee, bence şart, olmazsa olmazı. Mutlaka aji istavrit avında e, florokarbon kullanmanız lazım. Minimum değer sıfır, on altı ve altı olması gerekiyor. Bu avcılığınızı büyük oranda etkileyecek. Daha verimli av yapmanızı sağlayacak. Boyunu elli elli beş santim tutabilirsiniz. Bu önemli bir püf noktalardan birisi. İkincisi, burada görüyorsunuz çeşitli worm silikonlar var. Avınızın, meranızın durumuna göre e, balık o anda hangi rengi seviyorsa ve ona atlıyorsa ona göre bir seçim yapabilirsiniz. Bazen küçük silikonlar daha avcı oluyor. E, bazen de uzun kuyruklu worm silikonlar. Bir de herkesin e, bilmesi gereken bazı detaylar var. Jiket seçiminde iki üç tür jiketimiz var. Bunlardan e, iğne boyutları sekiz ve altı numara olması gerekiyor. Bu gördüğünüz sekiz numara bir jiket. bir gram kısa çapa. Şimdi arkadaşlar, büyük alık, balık avlamak istiyorsanız istavrit, e, kısa çapa iğneleri, jiketleri tercih etmeniz lazım. Büyük çapayla da avlayamazsınız. Avlarsınız tabii ki. Ama e, kısa çapa jiketlere büyük istavritler atlar. Daha fazla verim alırsınız. Küçük balıklarla uğraşmamış olursunuz. Uzun çapa jiketler de balığın az olduğunda, kritik olduğunda daha fazla verim alırsınız. Bunları da tavsiye ederim. Ee, ayrıca e, mafsallı jiketlerimiz var. Burada gördüğünüz gibi. Bunlar da son derece avcı, avcı jiketlerdir.
Bunları istediğiniz iğne numarasını kullanabilirsiniz. Ben sekiz numara iğne kullanıyorum. Bir de tungsten e, ağırlıklı mafsallı jiketler var. O da burada gördüğünüz jiket. Bu mesela e, bir buçuk gram ama hacmini, boyutunu görüyorsunuz, çok küçük. Bunun özelliği bu. Hacmi küçük, e, atış erimi yüksek ve hızlı batıyor. Daha fazla verim sağlıyor. Bunu da tercih edebilirsiniz. Ayrıca e, mikro jiglerimiz var. Burada gördüğünüz üç gram. Bunlar da balığın, meranın durumuna göre kullanabilirsiniz. E, vibrasyon yemlerimiz var. Bunları da kullanabilirsiniz. Ben İstanbul'da av yapıyorum. Boğaz'da ve e, Kadıköy Tuzla hattında. Boğaz'da bir buçuk gram iki gram arası avlanabilirsiniz jiketleri. E, kışın benim bir gram da attığım oluyor. Ama Tuzla e, Kadıköy hattında sıfır sekiz gramla başlayıp bir gram ağırlıklar, en fazla bir buçuk gram ağırlıkları deneyin. Oldukça verimli avlar yapabilirsiniz. Daha sonrası klipsler, üç sıfır klipsler, iki sıfır klipsler kullanabilirsiniz. Eğer e, klips istemiyorsanız ve buna ayıracak vaktiniz varsa florokarbon misineye direkt jiketi bağlayabilirsiniz. Daha avcı olur. Ama sık sık jiket değiştirmek istiyorsanız mutlaka klips kullanın. Kısaca püf noktalar bunlar. Bunları deneyerek, tecrübe ederek avcılığınızı arttırabilirsiniz. Ee, tabii ki burada kamışın, makinenin, ipin oldukça önemi var. Kullandığınız ip sıfır iki P E olması lazım. Yani sıfır nokta altı milim altı. E, kamışların eğer istavrit avlamak istiyorsanız aji kamışları daha çok verim alabilirsiniz. Ee, mesela benim kullandığım kamış sıfır beş sekiz gram atarlı. Ayrıca bir de bir dokuz gram atarlı var. Makinelerde de beş yüzlük veya binlik makineleri kullanabilirsiniz. Yalnız bunların sarımlarına dikkat edin. E, altmış dört ve altı olsun. E, benim kullandığım elli sekiz santim sarıyor. Bu kadar arkadaşlar. Umarım verimli bir video olmuştur. Vicdanıyla avlanan herkese rast gelsin. Bol bereketli avlar dilerim.